Değerli kardeşlerim merhaba. YouTube'dan bizi izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederiz. Kanala destek olmanız çok önemli. Like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Hepinize teşekkür ederim. Keyifli seyirler.
Geldiniz. Şarkı sözlerini tahmin etmeye çalışın.
Ama burada chat'in sevip sevmesi bizde değil amına koyayım.
Neyse ki neyse.
Biz keyif alıyoruz yeter amına koyayım.
Ve lütfen abone olmayı unutmayın. Eğlenceye hazır mısınız? Hadi başlayalım.
Ya ananın neyini tahmin edeyim? Ha, devamını getireceksin.
Evet.
Sana nereden rast... Dur bakayım. Sana nereden rastladım?
Hayır.
Ha, ben ileri gittim.
Daha güzel.
Tamam şimdi anladım. Senden daha güzel amına koyayım. Amına koyayım.
Bu şarkının sıradaki sözü nedir?
Kimseyi tanımadım ben.
Kimseyi tanım. Senden daha özel. Tamam ben mevzuyu anladım.
Senden daha özel.
Biraz erken oldu.
Yine sarhoş oldum geceliyorum.
Bilirsin bunu.
Hemen amın yok bende. Yok.
Aklıma sorular.
Aklımda
Barbaros kim beş yüz milyar ister de bu karşıma çıksa ve bir telefon joker hakkım olsa yemin ediyorum seni ararım bunda.
Hı. Vallahi ya yirmi iki
Ha, bu kötü bir şey söyledim bu arada.
Gündüz mü gece mi bu göremiyorum.
E boş ver. Bende. Güzel şarkılar bende. Ya bu işler ne aman aman yıkılır dünya. Şarkılar Barbaros'ta, güzelleri kaliteliler bende.
Gözler mi dolar?
Emirhan.
Mi yanar?
Diller mi kan kanar, eller mi yanar, küsme arkadaş. Ana bunu Emirhan bilirdi ya.
Ben de bildim.
Ne yaparsan yap, aşk ile yap, aşk ile yap.
Nasıl dediğin ne etti? Ananı s**. Nasıl ne olay? E, biliyorum da.
Ne
dediğin değil, nasıl dediğin olay.
Açılır kapılar.
Osurduk abi.
Tatlıyla balla.
Ee, bunun için S E O'ya bağlanıyorum. İp şarkısı çünkü.
Sen kes diye söz olurum.
Kırmızı şallar.
Abi yalının şarkıları çok şey şarkısı ya.
Kırmızı şallar. Gelirsin
Benim chatimin ip şaka mı ya amına koyayım, bakar mısın kardeşlerime?
<laughs>
diye yol olurum.
O ayıp puanı ne lan? Bizim kanala
Puanı?
Ee, işte
atıyoruz mu chat? Chat atsa ne, ne adamlarsınız lan, ayıp puanı atsanıza bize.
Sıfır tolerans, hadi git durma.
Yüreğim soğudu yakamam bir daha.
Bu şarkıyı tanıyor musunuz? Hadi tahmin edin.
Kısasa kısasa aşk alır verdi.
Sende de var bir şeyler.
Yüreğim soğudu, yakamam bir daha.
Var var. Yayıncınız da ipne.
<laughs>
Kısası kısası aşk alır. Şimdi beni beğenmez olmuş, bana yüz çevirip
Sen bunu
İyi parça.
gururlu dursun.
Bırak bakmasın isterse sussun, ensem ona dönük oraya konuşsun.
Varsın bu sektörde.
Bırak bakmasın isterse sussun, ensem ona dönük.
Fenerli oğlum kadın. Şarkı yarrak gibi olsa da dinleyeceğiz amına koyayım.
Kime böyle dalıp gitmelerin?
Son bakışıydın ya
Bu şarkıyı tamamlayan kelimeler hangileri?
Adam.
gözlerinin.
Bravo.
Merve Özbey dedim mi akan sular durur.
Son bakışıydım ya gözlerinin.
Belli ya.
Dağıttın.
Tükendim çok yaraları açan.
Süre daralıyor. Cevabın nedir?
Dağılmıyor içimdeki duman.
Dağılmıyor içimdeki duman.
Sikiyoruz ya.
Havalar indi, dindi, çok geç şimdi.
Evet.
İşte Edis'ten Yalan adlı şarkıdan
Ardından düşman.
Benden de benden de fazlası varmış.
bir bölüm.
Yanına yanına ah değilmiş.
Zindan etsen ne olur sanki.
Ardından değilmiş. Arsen'denmiş beyler.
Ardındanmış. Vay hanım.
Bir kere zıpla, iki kere
Aha.
Ben de.
Evet.
zıpla, bıkmadın Allah Allah.
De.
Ben hadi neyse atlatırım da yerle bir ol sen inşallah.
Sözleri tamamlayabilir misin?
Çok iyi şarkıydı bu arada.
<laughs>
Ben hadi neyse atlatırım da yerle bir ol sen inşallah.
Bence sen öyle gün yüzü.
Aa, söyle içinden bana geçeni.
İyisi mi senin var mı seni güzel adam olacağına öyle açmış.
Yokmuşmuş da yokmuş.
Özel adam ol kal kalbim.
İyisini değil de harbisini.
Ben şarkının sözlerini gerçekten bilmiyormuşum.
Güzel adam olacağına böyle. Her şey bitmedi, bitemez.
Aşkımız yarım kalmasın sakın.
Sözleri tamamlayabilir misin?
Mutlu günler.
Aşkımız kalmasın yarım.
Ananın amı bu bozuk oğlum, böyle söylemiyor, orijinali bu değil amına.
Mutlu günler.
Ağlayam ben ağlayam boş
Barbaros kesin bilmiyorsundur. İpne seni A P O kaliteli müzik yapıyor ya, bunu bilmezsin. Ama Blok üç bir şey level C beş bilirsin. Bar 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 bar.
<laughs>
ellerim.
Ay bana. Öyle bir şeydi.
İşte A P O'dan Ay Kızım adlı şarkıdan bir bölüm.
Ben de bilmiyorum galiba.
Ay benim, ay benim, ay kızım bir
Al bak ne bilmiyorum.
Bravo.
derdim var.
Ya.
Sen
Ben A P O'nun şarkılarını çok beğeniyorum. Günah benim.
Ben dinle.
Ben de bunu bilmiyordum.
Ben dinliyorum.
Zara'yla olan şarkısı çok güzel.
Evet.
gideli.
Koy
Bu ne ya?
Sen ne bileceksin lan?
Söz, sözler biraz... Bana koyma ne olur koyma.
Sonraki kelimeleri hatırlayabilir misin?
Orama ko... <clears throat>
<laughs> Blok üçü seviyoruz ya. Level C beşte karışıyor sadece. Güzel bir iddialı. Biliyoruz oğlum.
Sonbaharın sonunda bahar yok artık.
Emirhan.
Güz geçirdim onca ya.
Hayır.
Aa, o işte amına koyayım.
Onun öncesi.
Tamam amına koyayım.
Yağmuru vurunca derde dert
Yağmuru vurun.
Aç.
oldu.
Bıçağım.
İyi mi ki?
Amına koyayım.
Yakacağım buraları o derece yani.
Aha sen de abi.
Başındayım.
Abi de çok pis yerlerini kesmiş. Aç koy nu nu. O şarkı da yani şimdi. Gece köpek gibi başındayım.
Doğru cevabı bulmaya çalışın.
Yok abi amına koyayım yani.
<laughs>
Gülünce yanımda,
Aa, az, çok az kalmış ama. Ya hemen hemen bir kelime hariç.
Aynen aynen.
Aynen.
ağlayınca peşindeyim.
Yakındı.
Şarkılar söylüyorum.
Aga sen kimsin?
<laughs> Hiç kimse bilmiyor.
Kim?
Şiirler yazıyorum. Ağlıyorum ben.
Yok abi ağlama.
Alırım başımı, başım bir deli nehir.
Başım bir deli nehir, sürerim yaşımı.
Bu şarkının sıradaki sözü nedir?
Diler ismi.
Şehir.
Silerim yaşımı, siler ismimi şehir.
Bunlar gelsin abi. Amına koyayım, Emirhan Metlek mi yaptı bunu ya?
Baktığında mazi yaradır
<laughs>
At bundan bir tane daha at Adil ya. Şöyle güzel olsun. Sikeriz ananı güzel.
Bakıyorum hocam.
geride
Lan.
Amına koyayım.
kalana.
Bunu ben de bilmiyorum.
Rap yap, full yapayım.
Şarkısını hiç dinlemedim.
Kaçtığın anılar kaçtıkça yapışır
Rap mi?
Ama yeni nesil de olsun Adil.
yakana.
Adil güzel şarkılar olsun, rap olmasın.
<laughs>
Güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani.
Düştüm gökyüzünden, yüzümdeki bir şeyler hepsi senin yüzünden.
İşte Rain Man'den Melek adlı şarkıdan bir bölüm.
Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok.
Oh.
Güneş doğdu ama yasta,
Doğdu ama yasta, mevsimi hep hasta, yoksun oralarda.
mevsimi hep hasta,
Ne diyorsun sen ya?
Rahat ol.
yoksun oralarda.
Rahattayız.
Karaları bağlamadan hadi bana gel, durma, duru durma beni.
Saçını başını toplamadan hadi bana gel.
Sonraki kısmı tahmin edebilir misin?
Saçını başını toplamadan bana gel.
Saçını başını toplamadan bana gel, sorma, sordurma beni.
Tavrını tarzını saklamadan gel zorla.
Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı?
Benim gönlüm kar mı buz mu bilemiyorum. Ay nereden bileyim.
Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki nereden bileyim.
Ya bunu bile nasıl yanlış söyleyebildim amına koyayım.
Kaç tane şarkı sözünü doğru bildin?
Güzel güzel.